Çok değerli Kemalpaşalılar, gençler, bugün 52.sini düzenlemiş olduğumuz Kiraz Festivali üreticimizin ciddi sıkıntılarıyla başladı. Don olayıyla çiftçimizde üretimle ilgili sıkıntılarımız oldu ama yine de kirazlarımız az da olsa var. O yüzden ben buradan şunu söylemek istiyorum. İnşallah bir dahaki yıla daha coşkulu, daha güzel bir kiraz festivali yapacağız. Burada şunu söylemek isterim. Ben bütün gençlerimize, kadınlarımıza iyi eğlenceler diliyorum. Güzel olsun istiyorum ve güzel olacağına inanıyorum. İnşallah bugün doya doya eğlenin. Bunlar sizler için Kemalpaşa'daki gençlerimiz, kadınlarımız ve Kemalpaşalılar için hepiniz güzelce eğlenin. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Atilla girme girme.
Hoş geldiniz.
Aman Allah, ölene dek mezara dek, ele bilirler olar. Kimin için atıyor bu yürek? Yüreğimi yaralar, benim aklımdan çıkmaz o geceler. Seneler, seneleri kovalar, yine de aklımdan çıkmaz o geceler, anılar.